O zaman biraz intihar olmuş olabilir Fenerbahçe için.
Evet.
Çünkü ya çok kartopu odaklı bir seçim oluyor Camille Orman'da ama rakip de kartopunu engellemek için.
Şimdi Mu bu arada rakibin ormanında, yalnız Zico Mu'yu yakalayacak, uyutmayı da başardı. Şimdi kanca atışı, burada Mu'nun düştüğünü görebiliriz. Son vuruş kimden gelecek? Zico.
Şu anda aslında.
Ya tabii altıncı seviye olmasına biraz daha var Peda'nın. Bunun avantajını kullanmak istiyor. Bu arada üst koridorda bir mücadele çıktı ve Hios kaçırdı orada Thaldrin'i. Şimdi ocağın çağrısı kullanıldı. Arka taraftan da Naru geliyor. Thaldrin'den kötü bir patlayan fıçı. Thaldrin Fenerbahçe'ye düşen ikinci isim olacak. Skoru da Hios'a bıraktı. Naru'dan da ufak artistik bir hareket gördük.
<laughs>
Ve şimdi Zico bu arada oradaki totemi temizledi. Naru koşar adımlarla bu arada Frozen üzerine doğru gidiyor. Arka tarafa sıçrasını kullanmayı başardı.
Oh.
Zoe Frozen skorunu bir kez daha alacak. Naru gitti her skora, her koridora düzeltiyorum diyor. Ve Ped'in belki de yakaladığı üstünlüğü çok daha iyi bir noktaya getirebilecekken bu geri dönüş zamanlaması işini biraz zorlaştırmış olabilir. Bu arada Zico sıçrasını kullandı ve Move'u almayı başardı.
E
Zergsting Kara kalkanı acaba bekleme süresinde miydi bilmiyoruz.
Kara Kalkan güvende zannederken başınıza birileri belirebilir.
Şimdi Zergsting'den bir oyun geldi. Sıçrasını kullandı. İçeri girdi. Sersemletecek Rogu'yu. Sersemletmeyi başaramadı. Dışarı çıktı bu arada. Şimdi Rain Rogu'nun içinden çıkıyor. Arka taraftaki güzel bir büyülü kristal ok. Mu da yavaşlatmayı başaramadı. Bu haberde bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe hiç mutlu etmeyecek. Mu'dan da sıçra geldi. Peda'nın başı dertte olabilir. Rain'i alabilecek mi? Hayır, hasar yeterli değil. Rogu bu arada kayış gibi aktifleştirdi. Orada yuttu Peda'nı ama skorun alınması için yeterli olmayacak. Şimdi Zergsting'in başı dertte olabilir bu arada.
Bunların hepsi onun
Güzel bir karanlık esaret geldi yalnız arkadan Tahm Kench de gelecek. Tek başına gelmiş oraya Rogu. Zico orada uyutmayı başaracak. Büyülü kristal okta tuttu Saçar Tohum.
Oo.
Güvenliğe doğru uzaklaşmasını sağlayacak mı Move'un acaba? Kanca atışı var mı ama ulti kullanıldı. Skarner Move alıp götürmek istiyor. Rogu yuttu onu. Skor bu arada Rain'de kaldı. Move'da düşecek. Oyunu soğuttu derken bir anda ve bu takımın ligin son sırasında olduğunu, şimdi yalnız arka tarafta Naru yakalandı. Rogu kurtarma servisi, yalnız Hextech ultimatomu. Rogu kendi hayatını feda etmiş olabilir. Şimdi kronometre kullanıldı. Zergsting içeride. Ulti de geldi bu arada Orianna'dan. Rogu'nun düştüğünü göreceğiz. Sersemletme Naru'ya tutmadı. Şimdi Ocağın çağrısı ters taraftan geliyor. Zergsting'in başı dertte. Orianna'nın koruma komutu onu kurtarmak için yeterli olacak mı göreceğiz. Hayır. Zico'ya gitti orada skor. Thaldrin'in de başı dertte. Thaldrin de uykuya daldı. Thaldrin'in uykudan uyandığında onu Zoe bekliyor. ikide iki geldi Zico'dan. Ve Naru şimdi üst koridora depara başladı. Peda'nın başı dertte olabilir. Zergsting takım arkadaşını kurtarmak isteyecek mi? Bu arada Mu da diğer tarafta yakalandı. Şimdi Peda'nla Zico arasında birebir ama Zico o kadar beslenmiş durumda ki bana mısın demedi, Peda'nı düşürdü.
Zaten
İkinci skorda geldi. Arka tarafta Thaldrin de yakalanabilir.
ya şu skorda Naru'nun yaptığını gördün mü?
Şimdi Bulut Ejderi birazdan derken birazdan dediğimiz aslında şu anda vadideki yerini aldı. Ve çok rahat bir şekilde Rain tek başına alacak gibi görünüyor Bulut Ejder'ini.
Mahvolmuş Kralın kılıcı olduğu için tabii can yüzdesinden vuruyor. Hem canını da yenileyebiliyor. Yani yardıma geldiler ama gerek yoktu.
Bu da düştü. Altın farkı.
Zergsting'in başı dertte olabilir. Zergsting bu arada güzel bir kara kalkan geldi ama sadece bir detay burada gelen kara kalkan. Şimdi ocağın çağrısı geliyor tabii. Kara kalkan atabilecek bir Morgana yok. Frozen. Rogu yalnız Rain'i bıraktı orada. Rain şimdi Baron alanına doğru atlayarak Rogu da hatalarını telafisi için gel seni bir ham yapayım hızlıca gideriz buradan diye düşünecek.
<laughs>
Zergsting bu arada sıçra karanlık esaret ama ultisini de kullandı bu arada. Rogu'yu sersemletmeyi başarabilir. Hextech ultimatomu. Yalnız Moon canı eridi adeta. Hextech ultimatomunu kullandığına pişman olmuş olabilir ve arka taraftan Frozen'ı çekti aldı. Frozen'ın da hayatta kalma ihtimali yok, o da düşecek. <coughs> Özür diliyorum. Hios arkada iki kişiyle uğraşıyor. Zergsting'i de oradan kışkışlamayı başardı Zico. Zergsting belki karanlık esareti tutturdu ama önemli olan hedef burada Baron. Baron'u almayı başarabilirler.
Yalnız bu Baron Zoe olmadan
Yalnız güzel bir infaz geldi. Ocağın çağrısı kullanıldı. Büyülü kristal kaçtı yalnız. Düz bir çizgide sıçra atan Pedin bunun cezasını canıyla ödeyecek ve Baron şimdi çok daha kolay bir hedef olabilir. Arkadan da bu arada Zico geliyor. Ve Thaldrin'i uyutmayı başardı. Şimdi Zergsting'in üzerine gidiyor. Yalnız Uçarı Yıldız kaçtı. Thaldrin'le Zergsting şu ana kadar gayet iyi dikkat dağıttı ve Baron bir kez daha sıfırlanıyor.
çünkü Zico çünkü Zico olmadan hasarları yetmiyor. Çok ciddi hasar problemi var Aurora'nın.
Ve Thaldrin'i uyutmayı başaramadılar. Burada canlar azaldı gibi görünüyor. Zergsting'i bir kez daha alamadılar. Zico bu arada e, şifasını kullanmak zorunda kaldı. Yerde bulmuştu onu. Thaldrin içeri girmek isteyecek. Rogu'u yutmak zorunda kaldı takım arkadaşını. Şimdi arka taraftan bir çalma denemesi gelebilir mi Thaldrin'den? Skoru almayı başardı. Zoe'den de bu arada milyarlarca altın kazanmış olabilir. Serisini sona erdirdi ama Aurora zor da olsa istediğini Baron almayı başardı. Thaldrin de arka tarafa doğru attı. Vücut darbesinin ardından kimseyi yavaşlatamıyor. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe üst koridor inhibitörüne mal oldu. Ocağın çağrısı geldi bu arada. Bu arada Zergsting ocağın çağrısı dahi gelmeden Zonya'sını kullanmak zorunda kaldı ama çıkışta onu düşmek bekliyor. Pedin de onu takip edecek. Bu çok kritik maçta yarım saatte Doğuş Üniversitesi Aurora bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'ye adeta denize döktü ve ligde kalma umutlarını bir sonraki haftaya birazcık daha güçlü şekilde taşıdı.
Oyun bitti. Bu arada galiba yedi maç sonra ilk defa kazanıyor.
dokuz dokuz kaç yedi?
dokuz pardon dokuz next dokuz maç evet. Bu hafta başında yedi idi doğru. Bu hafta dokuza çıkmıştı. dokuz maç sonra ilk defa kazanıyor Doğuş Üniversitesi Aurora. Fenerbahçe için de açıkçası hani maçın geneline baktığımızda Fenerbahçe'nin inişli çıkışlı performansı geçen hafta itibariyle tekrar kendilerini bulmaya başladılar demiştik. Çok işte Zico'nun en büyük özelliği bu ya. Mor
<laughs> Naru'nun yalnız genel tedirginliğinin farkına vardın mı?
Aynen. Ama Zico'nun enerjisi acayip.